Senden Daha Güzel yeni bölümüyle çok yakında karşımızda olacak. Şimdi yayınlanan fragmanları biliyoruz. Bakalım bir sonraki bölümün özeti nasıl gerçekleşecek, onları anlatıyoruz. Efsun ve Emir rakip gibi olsa da birbirlerini tamamladıklarını yavaş yavaş anlamaya başlıyorlar. İstemsizce ortak bulundukları aktivitelerde ve mekanlarda yan yana vakit geçirmekten oldukça hoşnutlar. Klinikte diğer doktorlar da boş durmuyor. Şirket yöneticilerinin evliliği için ortak karar almaya hazırlanıyor diğer doktorlar. Efsun ve Emir kağıt üzerinde evlenmeli. Doktorların bu alanda baskısı ortaya çıkmaya başlıyor. Bu evlilik sahte anlaşmalı bir evlilik olarak gerçekleşebilecek mi? Klinik geleceği ön plana çıkıyor tabii ki. Efsun ve Emir birbirlerinin sevgilileri olduğunu düşünürken yakınlaşmaları devam ediyor. Gerekli etkinlikleri yapılmadan gerçekleşen bir ameliyat söz konusu. Burada hasta oldukça hayati bir tehlike ile karşı karşıya kalmıştı. Bu süreçte Emir'in kurula rapor ve hesap vermesi gerekli. Efsun baskıları ile Emir bu ameliyatı gerçekleştirmişti tabii ki. Emir, Efsun'un geçmişte aynı olay yüzüne uzun süren psikolojik tedaviler geçirdiğinden tabii ki haberi var. Fakat Efsun bunu bilmiyor. Suçu Emir bu nedenden dolayı üstlenecek mi? Efsun kurulda nasıl bir davranış sergileyecek? Kendisinin baskısıyla bu ameliyatın gerçekleştiğini açıklayacak mı? Tabii ki sizler de yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilir. Dizi hakkında senaryolarınızı belirtebilirsiniz. Tabii ki cerrah olduğunun ortaya çıkmasından endişe duyan Efsun, Emir'in de ondan büyük bir sır sakladığından habersizdir. Emir ve Kaya'nın Pervin'in ameliyatını gerçekleştirmesini gizli yapması tabii ki ortalığı karıştırıyor. Efsun, Emir'in klinik dışında ameliyat yaptığını kanıtlamanın peşine düşüyor. Serpil ile Kaya'nın kendisini aldattığını düşünmeye devam etmektedir. Öte yandan tahlil sonuçlarının saklandığı için ölümden dönen hasta yüzünden kurul karşısında nasıl bir hesap sorulacak? Bir sonraki bölümde hep beraber bunları göreceğiz.